Selamlar. The Wolf Pack kanalıma hoş geldiniz. Herkesin kurban bayramını kutlarım. Bu hafta eski bir seriye dönüş yapıyor ve ASOIAF Savaşlarına bir video daha ekliyoruz. Bu sefer serinin başladığı tarihin 9 sene öncesine, Greyjoy isyanını sonlandıran Pyke kuşatmasına döneceğiz. Küçük bir hatırlatma. Bu video BazzBattles videosunun çevirisidir. Şimdi başlayalım. Kuşatmaya gelmeden önce olayın arka planını bir hatırlayalım. Robert'ın isyanı süresince Demir Adalar tarafsız olmayı seçse de Rhaegal Targaryen ölümünden sonra Quellon Greyjoy oğullarını da zorlamasıyla Robert'ı desteklemeye karar verdi ve menzile saldırdı. Mendil'e düzenlediği saldırı sırasında öldü. Quellon'un genel yönetim politikası diyar ile olan bağlılığını güçlendirmek ve reformlar yapmaktı ki bunun için girişimler tabii ki de yaptı. Onun ölümünden sonra yerine geçen en büyük oğlu Balon Greyjoy babası gibi düşünmüyordu. Onun inandığı şey eski yoldu. Demir doğumluların eski şanlı günlerine, fatihler ve krallar oldukları eski zamanlara dönmesini istiyordu. Bu yüzden ilk yaptığı şey babasının reformlarını geri almak oldu. Yıllar süren filo inşasından ve adalardaki siyasi gücünü kuvvetlendirdikten sonra tarih fetihten sonra 289 yılını gösterdiğinde Demir Adaların yeni lordu Balon Greyjoy, Demir Tahtı Targaryenları devirerek ele geçiren Robert Baratheon'un gevşek durumunu fırsat bilerek bir isyan başlattı ve kendini Demir Adalar Kralı ilan etti. Onun bakış açısına göre Robert tahtı ele geçirdiğinde sağlam bir destekten mahrumdu ve olası bir isyana karşı lordların desteğinden mahrum kalacaktı. Ayrıca önceki savaşın ardından diyarın yeni bir savaş için isteksiz olacağını da umut etmişti. Bu da Demir Adaların bağımsızlığını ilan etmesi için harika bir fırsat gibi göründü. İlk saldırı Euron ve Victarion'un öncülüğünde Lannister limanındaki Lannister donanmasına yapıldı. Hızlı ve ani bir saldırı Lannister donanması pusuya düşürüldü. Gemiler ya battı ya da Victarion'un cesur saldırısıyla yandılar. Bu zafer Balon'a gün batımı denizinde tabii ki de üstünlük verdi. Buradaki zaferin ardından Balon'un büyük oğlu ve varisi olan Rodrik, nehir topraklarındaki deniz gözcüsüne saldırdı. Lord Jason Mallister Rodrik'i kale duvarlarında öldürdü ve donanmayı geri püskürttü. Bu Balon'un ilk yenilgisi oldu, lakin Victarion'un emrindeki demir filo, menzil ve batı topraklarının kıyılarını yakıp yıktı ve yağmaladı. Bu sırada Robert Baratheon da bir deniz gücü oluşturdu elbette. Donanma başı olan kardeşi Stannis Baratheon kraliyet filosunu hükmetti ve buna Arbor'dan gelen Redwyne filosu ve Eskişehir'den gelen filolar da katıldı. Ayrıca Kuzey muhafızı Ned Stark ve Batı muhafızı Tywin Lannister'ın güçleri de Robert'a katıldı. Victarion Güzel Ada Boğazı'ndan güneye yöneldi ve orada Arbor'un Redwyne filosu ile karşılaştı. Kuzeyden de Stannis Baratheon'un komuta ettiği donanma geliyordu tabii ki.
Doğal olarak Victarion'un donanması iki güç arasında sıkıştı arkadaşlar. Demir filonun başı olan Victarion Greyjoy'u hezimete uğrattılar ve Greyjoy kardeşlerinin en küçüğü olan Euron Greyjoy esir düşerek isyanın devamını Lannister'ların zindanlarında geçirdi. Bundan sonra Robert arkasında birleşen müttefiklerle birlikte tüm gücünü Demir Adalara yönlendirdi. Stannis adaların en büyüğü olan Büyük Wyke'ı ele geçirdi. Kral muhafızı Lord Kumandanı Barristan Selmy'nin yönettiği filo ise eski Wyke'a yapılan saldırıyı yönetti. Harlaw ve Orkmont gibi diğer adalarda saldırıp ele geçirdi. Geriye tek bir yer kalmıştı. Bundan sonra sıra Demir Adaların başkenti olan ve Greyjoy'un yerleşkesinin yer aldığı Pyke'a geldi. Demir tahta bağlı kraliyet filosu Pyke kuşatmasına başladı. Son savaş bizzat Robert Baratheon ve yakın arkadaşı Ned Stark tarafından yönetilmişti. Kraliyet filosu saldırı öncesinde adanın yakınındaki Botley Kalesi ve ticaret limanı olan Lordsport'a saldırıp ele geçirmişti. Greyjoy'un yerleşkesine yapılan saldırı tabii ki de amansız ve hızlı oldu. Kralın birlikleri kalenin duvarlarını ve ana gözetleme kulesini parçalayıp yıktı. Rodrik'in ölümünden sonra varis olan Balon'un 3 oğlundan ikincisi olan Maron kulelerden bir üstüne düşünce burada öldü. Demir doğumlar kraliyet güçlerini durduramadı. Kısa sürede birlikler kaleye girmek için bir gedik açtı. Burada yapılan saldırıda alevli kılıcı Mirli Kızıl Rahip Thoros gedikten ilk gelen oldu ve ardından Ayı Adası Lordu olan Jorah Mormont geldi. İkisi de cesurca savaştı ve bu savaşta gösterdiği başarı Jorah'ın kral tarafından şövalye ilan edilmesini sağladı. Yaşlı dadın torunu da duvarlarda öldürüldü. Kaleye giren kraliyet güçlerine karşı cesaretle savaşsalar da demir doğumlular uzun süre tabii ki de dayanamadı. Kalesinin zapt edildiğini ve kayıplarının çok olduğunu gören Balon Greyjoy nihayetinde bu savaşı kaybettiğini anlamıştı. İsyancı Kral Balon Greyjoy Demir Taht'ın kralı Robert Baratheon'un önüne diz çökerek bağlılık yemin etti ve ayağa yeniden bir lord olarak kalktı. Stannis Balon'un ihanetine karşı öldürülmesini istese de Robert bunun yerine onu affetti. Balon'un bir daha isyan etmemesi için hayatta kalan son oğlu ve varisi olan 9-10 yaşlarındaki Theon Greyjoy'u Ned Stark'a rehin verildi. Theon bundan sonraki hayatını Winterfell'de Stark'ların arasında yaşamaya mahkumdu. Balon'un geriye kalan tek çocuğu kızı olan Asha ise Balon'un oğullarının yerini alarak babasının yanında kaldı. İsyan şüphesiz ki gerek demir doğumlular gerekse Greyjoy'lar için büyük bir hezimet ve güç kaybına sebep oldu. Balon 3 varisinden ikisini kaybederken hayatta kalan son oğlunu esir vermek zorunda kalmıştı.
Demir filo yok edildi ve demir doğumların gururu da isyanın hezimetle sonlanmasıyla ezildi. Balon bu hezimetin yarattığı acıyı elbette ki asla unutmadı ve beklemeye koyuldu. İkinci bir isyan ve Demir Adaları bağımsız yapacak başka bir fırsat için 10 sene, 9-10 sene bekledi. Robert'ın ölümü sonrası başlayan savaşla beraber bu fırsatı elbette yeniden buldu. Robert için bu isyan onun siyasi gücünü ve otoritesini arttırıp güçlendirdi. Tahtını sağlama aldı. Bu zaferin ilanı içinde Lannisport'ta bir turnuva düzenlemişti. İsyan Greyjoy'lara yaramamıştı belki ama Robert için kesinlikle büyük bir fayda sağladı. Böylece bir videonun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, paylaşmayı ve beğendi tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Biliyorum bu hafta kısa oldu video, bunun için özür dilerim. Bir sonraki hafta inşallah daha uzun bir videoyla karşınızda olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.